Ya Allah senden de merhametli, benden de merhametli. Allah'ın gönderdiği Hazreti Muhammed Mustafa senden de merhametli, benden de merhametli. Rahmeten lil alemin. Asacakmış, kesecekmiş. Hangi zalim bunları söylüyor? Hangi kitaptan konuşuyorlar? Kur'an ortada. İslam ortada. Kur'an ne diyor? La ikrahe fid-dini. Bir kimse Müslüman değilse, ben Müslüman değilim diyorsa, o kişinin vicdanına, o kişinin inancına, kafasına, zihnine baskıyı, zorlamayı bizzat Cenab-ı Hak kendisi kaldırmış. Allah kendisi, sen koyamazsın. Müslüman değilim diyorsa adama başörtüsü için zorlayamazsın, gusül abdestine zorlayamazsın, mümkün değil. Dört mezhepte de Hanefi, Şafii, Hanbeli biliyorsunuz, Maliki mezhep. Dört mezhepte de ortaklaşa hepinizin bildiği, hepimizin bildiği gibi bir Müslüman erkek ehli kitap olan Hristiyanlardan birisinin kızını nikahına Müslüman erkek alabilir mi, alamaz mı? Sesiniz çıkmadı. Bal gibi alır. Allah helal etmiştir. Bir Hristiyanın kızıyla bir Müslüman evlenir, nikahlanır, helalı olur, hanımı olur, eşi olur, aynı evde beraber yaşarlar. Ama o kiliseye gider, sen camiye, onun kılına dokunamazsın. Bizim cemaatimiz din eğitiminden geçmediği için bu meselelere hayretle bakıyor. Senin nikahlındır Hristiyan, Hristiyanın kızı, o da Hristiyan. Din değiştirmeye zorlayamasın, cinsi ilişkiden sonra gusül abdestine zorlayamasın, camiye geleceksin diyemesin, bayram namazı var diyemesin. Onu hiç alakadar etmez. O seni ilgilendirir. Baskı yapamazsın, tehdit edemezsin, yeyimine, geyimine asla Müslüman olmuyor diye en ufak bir eksiklik yapamazsın. İslam'ın hakikati budur. Ne demek İslam nizamı gelirse şunlar şöyle olacak, vuracaklar, kıracaklar. Vallahi iftira, kainata iftira bu. Bunları yapanlar zalim, bunları yapanlar cahil, bunları söyleyenler cahil.
İslam'ın yeryüzünde tatbikatını tarihler, bizim ecdadımız 500 sene Yugoslavya'da kaldı. Bosna'da kaldı. Yunanistan'da kaldı. Bulgaristan'da kaldı bizim ecdadımız Müslüman. Hristiyanlardan bir kişinin burnunu kanatmamıştır.
Tarihte göstersinler, Müslüman olacaksınız diye zorladıkları bir köy bile bulamazsınız.
İslam hakim olduğu yerde Hristiyan Hristiyan gibi yaşar, Yahudi Yahudi gibi yaşar, Müslüman da Müslüman gibi yaşar. Kimseye vallahi baskı yapamazsınız, İslam'dan çıkarsınız. Zalim olursunuz. Allah'ın kitabı bu böyle söylüyor. Şu kitaptan başka bir Kur'an, başka bir dinin kitabı yok ki yani, ben buradan söylüyorum. O halde bir takım gazetecilerin, bir takım yalan makinası, medyaların, medyacıların, sonra gazetecilerin halini görüyorsunuz. Yemin ile söyleyeyim ki Türkiye'deki gazeteciler gazetecilik yapmıyor. Ya ne yapıyor? Kuponculuk, kupon, kupon. Efendim çanak veriyor, çömlek veriyor, kadınların süslenme, boya veriyor, cila ve utanmasalar inşaatçılık yapacaklar. Ama sen gazeteci misin? Eşya satan bir tüccar mısın? Hani sen fikir adamıydın, düşünce adamıydın? Bu çanak çömlek ne? Bu züccaciye ne? Bu kupon ne ulan? Senin neren gazeteci? Hani haber, hani yazı, hani doğru haber? Türkiye'de gazeteci yok. Namuslu gazeteci, şerefli gazeteci kaç tane bulabilirsiniz? O oraya satılıyor, o oraya kiralanıyor, o oraya atılıyor, o oraya... Böyle gazeteci olur mu? Allah bunları eğer İslam'a hizmet edeceklerse Cenab-ı Hak bunlara fırsat versin. İslam'ın önünü kesmek istiyorlarsa Cenab-ı Hak bunları kahru perişan etsin. Başımızın belasıdır gazeteciler. Ülkenin belası, hayatımızın belası, İslam'ın belası bu adamlar. Jurnalci, ihbarcı, muhbir, müflis, müşrik, pis adamlar bugün kamuoyunu etkilemeye çalışıyorlar. Doğru haber yok, dürüst haber yok, şerefli bir haber yok. İşte bunlar işte kökten dinci, aşırı dinci, efendim temelden dinci falan, fundamentalist, liberal, radikal, siyasal, bütün bunları kasten bu kiralık gazeteciler, satılık gazeteciler yazıyor, çiziyor gençleri, aydınları, okumuşları, talebeleri, açık saçık gezen kadınları tehdit ediyor. Aman Müslüman olmayın ha, kelleniz kesilir.
Fesubhanallah. Niçin böyle yapıyorlar? Niçin böyle yapmaya devam ediyorlar? Bizim yeryüzündeki varlığımız, birliğimiz, bütünlüğümüz, kardeşliğimiz, barışımız, huzurumuz, her şeyimiz İslam ile bütünleşmiştir. İsimlerimiz hep İslam. Bakın mübarek 3 aylardayız. Recep, Şaban, Ramazan. Yani şimdi baksam cemaatin içinde kaç tane Recep isminde, kaç tane Şaban isminde, kaç tane Ramazan isminde insanlar var burada. Biz ismimizi İslam'dan almışız. Kültürümüzü, künyemizi, edebimizi, namusumuzu, hayamızı, hayatımızı İslam'dan almışız. Biz Avrupa'ya asla muhtaç değiliz. Avrupa'nın kültürüne hiçbir ihtiyacımız yok. Avrupa'dan alacağımız tek şey var: teknoloji, teknoloji, teknoloji. Onların kültürünü asla kabul etmiyoruz. Onların yaşayışını, onların uyuşturucusunu, onların McDonald's'ını, onların pizzasını, onların hiçbir şeyini kabul etmiyoruz. Avrupa'yı reddediyoruz. Avrupa'nın tekniğini, ilmini alacaksın, gerisini kaldırıp atacaksın. Eşcinseller, sapıklar, çarpıklar, köpekleşmiş insanlar. Mehmet Akif merhum ne güzel söylemiş, ya Rabbi, ruhu şad olsun. Öyle diyor, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Dedikten sonra medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Medeniyet kelimesinden Mehmet Akif merhumun kastettiği vallahi Avrupa'dır. Hani medeniyet dediğin ne demek? Avrupa dediğin, Avrupa. Avrupa dediğin tek dişi kalmış canavar. Aynı canavar daha dün, daha geçen gün, daha geçen sene, daha geçen ay Bosna'da binlerce çocuğu, binlerce kadını parçaladı mı, parçalamadı mı? Avrupa vahşidir. Müslüman insanlara karşı acımasızdır, merhametsizdir. İnsan haklarından kastettikleri tamamen Müslümanların dışındaki insanlardır. Hristiyan olmadıkça beyaz ırka mensup olma. Bakın Amerika'ya bakın. Amerika gibi bir ülkede siyah ırka mensup olanlar, siyah ırka hala ikinci sınıf, üçüncü sınıf vatandaşlığın muamelesini görmüyorlar mı kardeşim? Görmüyor musunuz? Beyaz ırka mensup olacaksınız, bir de Hristiyan olacaksınız. Yoksa insan haklarına dahil değilsiniz. Ezan okundu mu? Cenab-ı Hak tekrar tekrar bu mübarek 3 ayları Feyziyle, bereketiyle, saadetiyle, selametiyle insanlığın hidayetine, yani Müslüman olmasına, Müslümanların da yeryüzünde birleşmesine Cenab-ı Hak bu ayları vasıta eylesin inşallah. Vasıta. Çalışmalarımızı hızlandıralım. 3 aylarda dersin başında söyledim. Allah'ın feyzi artıyor, ikramı artıyor, ihsanı artıyor. Normal zamanda bir iyiliğinize 10 misli mukabele eden Allah, Recep ayında 100 misli, Şaban ayında 300 misli, Ramazan ayında 1000 misli mukabele ediyor. Durmayalım. Fakirlere, yoksullara, yetimlere, öksüzlere, dullara, memurlara, işçilere, çaresizlere elimizi açalım, gönlümüzü açalım, cüzdanımızı, vicdanımızı açalım diyorum.